Şu kenarlarından böyle müzik dinleyebiliyorsunuz veya ne dinlemek istiyorsanız onu dinleyebiliyorsunuz. Şimdi atıyorum sınavdayım. Sınavdan önce ben <laughs> ses kaydımı aldım. Sınavda da taktım gözlüğümü. Çin dünyasına yeni bir vlogger geliyor.
Rakip geliyor.
Neden öyle dedim? Çünkü bu Z V one'lar vlogger kamerası olarak geçiyor. Ne güzel bir markasın. Bak ne güzel ürünler üretmişsin. Niye MateBook ya? Hani başka bir isim yap, değil mi?
Abi o Çinlilerin o şeyinde var ama yani anladın mı? O Çin'dekiler var ya, diyor ya ben Amerikalı gibi olmak istiyorum.
Evet.
Olamıyorum. Hani o Mac'se ben de Mate olayım bari.
Hür kuş, özgür kuş, uçan kuş, uçmayan kuş.
Uçan kuş istediğini al.
Bu çocuk kalkmaz ki buradan.
Bak çocuk mu o adam ya? Kalksa biz oynarız ama.
Çocuk adam.
E, temelden başlayalım.
iPhone on iki.
yedi yüz küsür dolar. yedi yüz dolardan biraz daha fazla.
Evet. En ucuz burada iPhone on iki altmış dört gigabayt. Evet, yedi yüz on dolar falan.
Çok az daha fazla. Aynen.
iPhone on için iki yüz elli altı gigabaytlık modeli de dokuz yüz dolar.
dokuz yüz dolar.
Çok uygun ya. Yani şu dokuz yüz dolar. Evet, çok uygun.
Bak on iki, on üç. Bütçeye göre on iki istemiyorsun, on üçe geçiyorsun.
Tabii.
Param daha fazla var diyorsan on dörde geçiyorsun. dokuz yüz dolardan başlıyor.
yüz yirmi sekiz gigabayt dokuz yüz dolardan başlıyor.
Gayet güzel.
Aa, bu çok iyi ya. Çok iyi fiyat.
Aynen çok güzel. Plus'a, eğer Plus alırsan da, tamam mı?
Hı hı.
Plus alırsan da e, bin, bin dolar civarı falan.
Evet.
Plus'ı. on dört Plus. Mis gibi makine. Şuna bakar mısın? Türkiye'de herhalde yanlış hatırlamıyorsam kırk beş bin lira falan diyorlardı.
Olabilir. Daha pahalı da olabilir.
Öyle diyorlardı yani. Belki de fazladır. Çünkü günlük değişiyor.
Yani yorumlara yazarsınız.
Aynen.
İzleyenler de bilgilenebilir. Ben bilmiyorum şu anki güncel fiyatları.
Çok var. En pahalısı ya, en pahalısı işte bak beş yüz on iki gigabayt en pahalısı bile bin dört yüz dolar. Yani en pahalısı.
Evet ya. Baksana. Hatta şeye bakalım. Pro Max'in şöyle bir terabaytlık cihazı elli altı bin dört yüz Tayvan doları, yani
Yaklaşık bin sekiz yüz Amerikan doları falan.
bin sekiz yüz Amerikan doları civarı bu. Yani şu an buradan alabileceğiniz, buradan alınabilecek en pahalı ürün abi bu.
Bu da artık daha pahalısı yok.
Yok bu.
Bu.
iPhone on dört Pro Max. Ama tabii şöyle bir telefonu aldığınızda buradan bin sekiz yüz dolara, Türkiye'ye gittiğinizde de altı bin lira yazdırma ücreti ödemeniz gerekiyor. Eğer Türkiye'de kullanacaksınız. Ama bildiğim kadarıyla şu anda altı ay süreyle kullanabiliyorsun.
Kullanabiliyorsun.
altı aydan sonra çıkış yapacaksanız zaten yazdırmanıza gerek yok.
Aynen.
Ama ben Türkiye'de kalacağım ve bu telefonu kullanacağım diyorsanız altı bin lira şu anda ödemeniz gerekiyor Türkiye'de vergi.
Ödemek zorundasınız. iki yüz de onun şeyi var, kart parası var. Bir de o pasaportu yazdırdıktan sonra üç sene boyunca bir daha yazdıramazsın. Yani bunu alacaksın, en az üç sene boyunca kullanacaksın.
Yazdıramazsın. Dışarıdan telefon alamazsın. Tabii.
Kendi pasaportunsa eğer.
Evet. MacBook Air'ın iki yüz elli altı gigabaytlık bu ürünü şurada gördüğünüz bin iki yüz dolar.
Aynen bin iki yüz dolar.
Oo, çok iyi ya. Çok iyi fiyat bu arada.
İyi değil mi?
Çok iyi fiyat ya. Burada da Pro'lar var. on üç inç bu gördüğünüz.
bin üç yüz dolar.
Bu da bin üç yüz dolar. beş yüz on iki gigabayt almak isterseniz de bin beş yüz dolar oluyor.
bin beş yüze çıkmıyor.
Yani çok iyi rakamlar.
İyi değil mi? Ben bunu kullanıyorum.
Aa, aynen bende de bu var.
Bu arada kanala abone olursanız sevinirim. Yanındaki zil işaretini açarsanız sevinirim. Aşağıya görüşlerinizi, önerilerinizi, fikirlerinizi, bütün yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Yorumlar kısmını aşağıda. Bu kadar. Yani bunları yaparsanız sevinirim. Böylece kanala bir katkınız olmuş olur. Bu saydıklarımın hepsi ücretsiz şekilde bu kanala destek olma yollarıydı. Sonuçta şöyle bir gerçek var. Bu kanal sadece sizler sayesinde ayakta duruyor. Sizlerin izlemesiyle, sizlerin ilgi göstermesiyle ve aynı zamanda bunların gelire bir şekilde dönüşmesiyle bu kanal devam edebiliyor ve ben bu şekilde sizlere buraları gösterebiliyorum. O yüzden destekleriniz oldukça önemli. MacBook Pro'nun on altı inçini görüyorsunuz burada. O da bir terabayt olduğunda şu MacBook Pro on altı inç üç bin üç yüz dolar civarı.
Çok güzel.
Evet. İşte Samsung'da bu telefonun şu özelliği daha iyi falan. Yani Apple'ı bu konuda sollayacak başka bir marka yok. Yani ne reklam yapıyoruz ne bir şey.
Şu an için yok. Yok canım, reklamlık bir durum değil ama.
Gel, yani eğri oturup doğru konuşalım. Apple'a girdiğin anda kaliteyi alıyorsun. Kalite var abi yani.
Değil mi?
Kalite ve görüntü olarak da bence klas duruyor ya.
Sade ama o kaliteyi hissediyorsun.
Evet. Tabii tabii. Yani şey diyorlar ya, işte ne Apple meraklısısınız bilmem ne. Ve kolaylık da sağlıyor. Mesela laptopla kameran arasında, laptopla telefonun arasında mesela Apple ürünü olduğunda tak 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 hemen her şeye geçiş yapabiliyorsun. Eğer hani hızlı kullanmayı öğrendiysen çok ciddi kısa yollar var yani.
Mesela ben şey kullanıyorum. Bu büyük arkadaki iMac'lerden kullanıyorum.
Hı hı.
E, Final Cut'la kesiyorum.
Evet.
Telefonumdaki iPhone olduğu için hemen fotoğraflar atabiliyorum, görüntüler atabiliyorum. Bana çok büyük hız sağlıyor.
Evet. Sen zaten hızlısın <laughs> genel olarak.
Öteki türlü ben hızlıyım ve bana da hız lazım.
<laughs>
O yüzden tak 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 işimi iPhone üzerinden görüyorum. E ama şekil de güzel.
Evet.
Baksana şuna ya.
Güzel abi şimdi. Güzel yani. Hani tartışmayalım bunu. Tabii.
Şuna bak abi.
Tabii tabii tabii.
Değil mi? Oturmuş.
Samsung falan kusura bakmasın yani. Hiç kusura bakmasın abi. Burada da AirPods'ları görüyorsunuz. Bu arada ben daha yeni şu üçüncü jenerasyondan aldım. Yeni Zelanda'da aldım. üç yüz dolar verdim. Burada ne kadarmış?
Oo, sen pahalı almışsın.
Ben şunu aldım. Heh, şu.
Sen şunu mu aldın? Burada iki yüz dolar bile değil.
Aa evet ya.
Görüyor musun? beş bin beş yüz doksan N T.
Şu an canım çok sıkıldı.
Değil mi?
Evet.
Ya Yeni Zelanda'da alırsın.
Allah şunu patlatmak istiyorum. <laughs> Evet, ben Yeni Zelanda'da aldım ama yani artık son noktasına gelmiştim.
Değil mi? Lazımdı.
Artık şey, kulaklıklarım falan koptu, parçalandı yani. Ondan sonra almak zorunda kalınca da aldım yani.
Burada güzeldi. Çok küçük olduğu için bende de vardı. Kaybettim. Gitti.
Hmm.
Çok çabuk kayboluyor diye bir daha da almadım.
Ya şunları ben şey yapamıyorum ya. Bunlar kulağımı rahatsız ediyor benim, silikonlu olanlar.
Evet.
Bu silikonlular da ne kadarmış? AirPods Pro ikinci jenerasyon.
İkinci jenerasyon burada.
Bu da iki yüz elli dolar böyle silikonlu.
Aynen.
Ama tabii sizin kulağınıza bağlı. Mesela ben bunları rahat edemiyorum. Benim sevdiğim bu. Bazılarının kulağından düşebiliyormuş bu mesela spor yaparken.
Olabilir.
O yüzden tercih konusunda ben mesela bayağı araştırmak zorunda kaldım. Hiç bilgim yoktu benim bu. Ya bir sürü şey var. AirPods, AirPods Pro, bilmem ne, silikonlusu, silikonsuzu.
Çok ya. Bir kulaklık arkadaş.
Ben böyle derin araştırmalardan sonra dedim ki AirPods üçüncü jenerasyon benim için en iyisi ve şu an en yeni çıkanı. Bir de ben kullanmaya başladım.
Bunun bataryası o kadar uzun gidiyor ki satın aldıktan sonra resmen üç hafta boyunca çok ciddi şekilde kullandım ve sadece bir kere şarj ettim bunu.
Hadi ya.
Ve o yüzden hani şuradaki fiyat çok iyi yani buradaki fiyat. Şimdi şurada bir de Apple Watch'lara bakacağız. Bakalım bunların fiyatları nasılmış. Bunlar da eminim ki bunlar da ucuzdur yani burada.
Bak kırk bir.
Hiç anlamıyorum ben. Sen anlıyor musun abi Apple Watch'lardan?
Bende Apple Watch var. Apple Watch kullanıyorum ben.
Evet, yani şu anki en son modeli hangisi bunun?
En son biri sekiz çıktı. Benimkisi yedisi.
Evet.
Bak sekizi çıktı. kırk bir ve kırk beşlikleri var, tamam mı? Yani şey olarak, e, kalınlık olarak yedi yüz dolardan biraz fazla.
Hı hı. Evet.
kırk biri.
Hmm.
kırk beş olan da sekiz yüz dolar.
Nike mı?
Bu Nike'ın. Yani bu delikli olanlar Nike.
Hı hı.
Nike'la işbirliği yapanlar delikli oluyor.
Evet.
Diğerleri başka, yani kendisinin e, ürünleri.
Hı hı. Ne işine yarıyor bu Apple Watch'lar?
Vallahi şöyle söyleyeyim sana Mert'ciğim, örnek veriyorum. Bak şimdi mesela ben bugün ne kadar koştuğumu buradan takip edebiliyorum.
Evet.
Benim için, benim için en önemli özelliği spor özelliği.
Hı hı.
Çünkü ben sürekli spor yaptığım için, koştuğum için aynen ben burada ne kadar koştuğumu, kaç kilometre koştuğumu, hızımı falan, işte kalorilerimi hesaplayabiliyorum.
Tabii herkes için farklı.
Onun dışında lokasyondan harita olarak da kullanabiliyorum.
Hmm, Google Maps falan var.
Aynen. Aynen aynen hepsi var. Yani telefonda olan bütün özellikler saatinde de var.
Aslında büyük kolaylık ya.
Maillerini de okuyabiliyorsun. Hava kaç derece, yağmurlu mu, değil mi?
Hı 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 hı.
Bir rahatlık.
Evet.
Ama benim için en önemli özelliği spor. Ben spor için kullanıyorum.
Spor. Evet. Evet.
Herkesin kendi özelliği farklı. Mesela kimisi not tutar, tekrar telefonu çıkarmak istemez.
Hı hı.
Saatten bakarsın notuna. Çünkü içerisinde o kadar çok özellik var ki. Şuna baksana. Yani bak hesap makinesi var. Saatten hesapla. Bazıları da saatten konuşuyor. Bana bak, gereksiz.
Evet.
Eşim aldı, gereksiz.
Aslında da.
Onun dışında yani gereksiz.
<laughs>
Alarmı var. E, WhatsApp özellikleri, bir sürü özelliği var. Ama benim için önemli olan hem kolda güzel duruyor hem de spor yaparken işime yarıyor.
Hmm. Evet.
Çünkü bir
Hangisi mesela ortalama saat olabilir?
en mesela ortalaması bu. Özelliklerinden azalıyor. Gördün mü?
Tabii.
Özellikleri azalıyor ama işini görür.
Apple Watch S E. iki yüz elli dolar civarında saatler zarif duruyor aslında.
Tabii saatler güzel. Bantlarını falan değiştirebiliyorsun istersen. Bu bantları değişiyor. Yani ben bu bantı çıkarıp başka bant da takabiliyorum.
Hmm. Burada böyle masaüstü Mac'ler de var.
yirmi yedi inç L C D ekran bin beş yüz dolar. Şunun güzelliğine bak.
bin beş yüz dolar çok iyi ya bunun için.
Çok çok yakışıklı duruyor.
Evet.
Al ofise koy.
Beats kulaklık dört yüz dolar bu Beats kulaklık.
Evet, dört yüz dolar. Aynen.
Böyle temas ettirerek şarj ediyorsunuz bu powerbanklerle. Bayağı kullanışlı bir şey bu.
kırk dolar.
kırk dolar mıymış?
bin iki yüz doksan üç.
beş binlik. Şurada J B L ses bombaları var. Bunların da fiyatları seksen seksen beş dolar. Şu da iki yüz dolar Marshall'ın. Bu da çok iyi ama bu çok iyidir bunun sesi ya. Büyük bayağı bir de.
Tabii ağır zaten.
Evet.
Şu çok ünlü biliyor musun? Suyun içinde falan da çalışıyor. Bakacağım.
Mekanlara bile koyuyorlar ya bunları.
Aynen iki yüz dolar.
Mekanlara koyuyorlar. Mekanları götürüyor bunlar.
Tabii canım.
Bu da bakın AirPods'un en son kulaklıklarından. Oo, ne bu? Ondan nasıl o ses çıktı ya? <laughs> Tipe bak.
Bu şey galiba. Bu AirPods Max bu.
Max. Evet. on yedi bin dokuz yüz yani bu da altı yüz dolar. altı yüz Amerikan doları. He?
Buraya mı?
Geri verdim sana.
<laughs> Beklemiyordum. <laughs> Bu AirPods Max olarak geçiyor.
Evet.
Ya Apple çok seksi ürünler yapıyor. Şimdi hakkını verelim yani.
Yani bir pahalı ama yani şimdi içeri girdiğin anda o havayı görüyorsun.
Pahalı ama kalite olarak da yani.
Yani biraz şeye benziyor biliyor musun? Arabada mesela Mercedes vardır ya.
Evet.
İçeri girdiğin anda ben diyor Mercedes'im.
Tabii. Mekan bitmedi, değil mi?
Daha yeni daha iki tane dükkan gezdik.
Evet. Daha harbiden şöyle girdik biz.
Burası koca. <laughs> Daha iki dükkan gezdik ya.
Şuradan sadece iki dükkana girdik. Oo, kocaman bir yer burası.
Oppo'ya falan hani istiyor musun, Oppo'nun canlısını görmek ister misin? Hani merak ediyorsan.
Ya yani Oppo evet ya.
Yok gerek yok yani. Ha, Starbucks var.
Starbucks'ı şey için yapmışlar. İnsanlar fiyatları önce not etti. Ne alacaklarını falan. Şurada tartışıyorlar.
Alalım mı almayalım mı?
Alalım mı almayalım mı kafesi olmuş bu biraz.
Mesela şu arka taraftaki gençler herhalde şey diyor. Oppo mu iPhone mu?
Hepsi tartışıyor. Oppo mu iPhone mu?
Oppo mu iPhone mu?
Ben belki geçen de görmüşsünüzdür. Tonga'dayken benim G-Shock saatin kayışı koptu. Artık neme sıcağa dayanamadı. Bıraktı kendini.
Değil mi? Kaç senedir kullanıyor.
Tabii tabii. Saat bıraktı kendini ya. Ben Mumbai'den almıştım.
Buradan bir tane
Hindistan'dan. Çok iyi dayandı.
<laughs> İyi dayanmış.
üç yıl dayandı. Evet.
Fiyatlara da bakmak lazım. Bunlar yeni çıkmış.
Shisanxi. O yeni çıktı demek.
Yani Shin Ping Şansı yeni çıktı.
Şurada bir şey yazıyor.
Sıfan. Yani yemekteyim.
Yemek tamam, yesin yemeğini ya. Geri geliriz.
Cuma'dayım. Aa bak Huawei de çok şeydir ha.
Huawei tabii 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 tabii.
Huawei.
MacBook değil, MateBook var burada da.
Ürünü var. <laughs> O da, ya bu da
<laughs> Şey gibi, Cola Turka gibi ya. Cola Turka tabii tabii.
yani o da bunun şey yani. Ben iPhone değilim ama olmaya çalışıyorum abicim.
He, tabii tabii.
Yani beni de unutma diyor. Çin markası. Ama her yerde çok büyük yatırımlar var.
Ne güzel bir markasın. Bak ne güzel ürünler üretmişsin. Niye MateBook ya? Hani başka bir isim yap, değil mi?
Abi o Çinlilerin o şeyinde var ama yani anladın mı? O Çin'dekiler var ya diyor ya ben Amerikalı gibi olmak istiyorum.
Evet.
Olamıyorum. Hani o Mac'se ben de Mate olayım bari. O markalaşma olayı Amerikalarda daha iyi.
Tabii tabii kesinlikle kesinlikle.
Anladın mı? Amerikalı o işi yani Amerika'ya bir şey kopya, kopyalamıyor.
Evet.
Kopyalasa bile onu kendine özgü hale getiriyor.
Ama kopyalama muhabbetinde de Çinlilerin üzerine yok.
Vallahi billahi ya. Al bak burada satılıyor işte.
Huawei'yi tam olarak Çince'de nasıl okuyorsunuz?
Huawei.
Huawei değil mi?
Huawei okunuyor. Yani bu en azından okunuş ve yazılışı aynı.
Huawei tamam. Aynı.
Tabii.
Huawei MateBook on dört yani son çıkan ürünü herhalde bu.
Aynen. bin iki yüz dolar.
bin iki yüz dolar. Evet.
bin iki yüz Amerikan doları. Bundan da saatleri var.
Apple Watch.
Huawei yok, burada Apple yapmamışlar Allah'tan. Bak bu da mesela iki yüz dolar.
iki yüz dolar.
iki yüz dolar. Şuradan.
Fiyatlar hemen yarı yarıya düştü Apple'dan sonra.
Tabii. Mesela burada üç yüz dolara geçiyor. üç yüz, üç yüz dolar, dört yüz dolar.
Evet.
Ya bir de bunları şarj edeceksin.
Falan. Elektronik saatte o sıkıntı. Bence çok güzel, çok kullanışlı ama yani ne bileyim bir dağa çıktın, tamam mı? Bir rota yapıyorsun.
İki gün. Bu iki gün.
beş gün, dört gün ne yapacaksın?
Biter. Hele gene konuşulanı bir gün sürmüyor. Yani konuşulandan aldı benim eşim. Bir gün sürmedi.
Yok orada işte G-Shock.
Evet orada G-Shock veya başka bir şey.
Ya da başka bir şey.
Şimdi dağda kalırsın.
Evet.
Ya burası da bitmez. Ciddi bitmez.
He?
Burası da çok güzel.
Sony'nin de güzel telefonlar var.
Evet. Sony'de çocukluğumuzun markası ya.
Onların bir telefonu var. Tabii canım. Şuna baksana.
Ama çocukluğumuzda kaldı gibi.
Valla telefonu şu aralar kullananlar daha az.
Evet. Bunlar Xperia.
Görüyor musun?
Bunların duyduğum kadarıyla kamera özelliği çok iyiymiş.
Evet doğrudur.
Hatta galiba iPhone'dan bile daha iyi kamerası.
Zaten bu hem oyunla falan da yani telefon PlayStation var ya onunla e, bağlayabiliyorsun.
Evet. Tabii tabii tabii. Bağlıyor.
Bunun fiyatı yüksek yalnız.
Çok yüksek hem de.
bin dört yüz dolar. Böyle oyunu çok seveceksin. Hadi derim.
Olayın bu olacak alman için tabii.
Olayın bu olacak. Oyun istiyorsan. Evde sinema kurdun diyelim bir tane kendine. Bunu alıyorsun. Aynen ses sistemi. Ha çıkardım ya.
Göründüğü gibi şey değil ya aslında rahatmış ya.
Girdi. Rahat değil mi?
Evet evet böyle televizyon izlerken falan üç yüz dolar.
Evet.
Evet. Çok eskiden bu kulaklıkları spor yaparken kullanıyordum. Çok da memnundum yani. yüz kırk dolar.
Daha ucuz var burada. yüz dolardan biraz daha aşağıda.
Spor için çok kullanışlı. Ne düşebilir ne bir şey olur. Hiçbir şey olmaz yani.
Düşmez. Ay, ay, şey düşer ama. AirPod düşer.
Onlar düşebiliyor tabii.
Çok ufak. Düşer. Bu düşmez.
Şu kızın da baktığı kamera başka olmadığı için <laughs> onun elinden gösteriyorum şu an.
Bakacağız şimdi.
Herhalde yeni bir vlogger geliyor.
Evet.
Çin dünyasına yeni bir vlogger geliyor.
Rakip geliyor.
Neden öyle dedim? Çünkü bu Z V one'lar vlogger kamerası olarak geçiyor. Hatta sende var değil mi?
Ben kullanıyorum. Ben çok seviyorum. Ben sekiz yüz dolara falan almıştım.
yedi yüz dolar civarı bir şey şu anda fiyat.
Zaten burada yazıyor.
Evet.
Fakat benimkinin e, lensi değişmiyor. Çünkü şu anda bir tane lensi değişen gördüm. O galiba yeni çıkan.
Kızın baktığının lensi değişiyor.
Beyaz olan değişmiyor.
Beyaz olan.
Değişmiyor beyaz olan. Bendeki siyah.
Siyah.
Bu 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 boş boş. 因为我也用 Z V 一，我也用 Z V 一，我也用 Z V 一，但是这个也是 Z V 一吗？
<laughs> Eğer ben YouTube'a gireceğim, vlogger olacağım, videolar çekeceğim falan diyorsanız alabileceğiniz kameraların en başında gelenlerden bir tanesi işte bu.
我也要用这个，我是蛮喜欢的。你也要拍 那个YouTube 吗？这个很好用哎。这个多少钱呢？
Biri şu. Şu kızın baktığı şimdi. Biri de bu.
Eğer diyorsan ki diyor, e, kameram biraz daha geniş açı alsın diyorsan sekiz yüz dolar bu ve bunun lensi değişiyor.
Hı hı. Ha, wide lens alıyorsun.
Wide lens alabiliyorsun.
Kızın tuttuğunda hep lens aynı.
Aynen.
İkisi de Z V bir ama.
Evet ama bir de şekilde bak mesela kendini falan görebiliyorsun. Açalım bakalım.
Evet.
Açabilecek miyiz? Şu anda şarjı yok mesela.
Şuradan normalde kendini görüyorsun.
Tabii. Ha, buradan kendimi görüyorum. Aslında bu daha mantıklı.
Evet.
Çünkü kendini daha geniş açıda görürsün. Mesela sen de beraber çekiyorsak bizim işimizi görür.
Tabii.
Ve buradan da kontrol edebiliyorsun istersen.
Evet.
Bu çok işimize yarar.
Aa iyi aslında, bayağı iyiymiş.
sekiz yüz dolar.
Görüntü kalitesi mesela GoPro ile karşılaştırdığında hiç.
on. GoPro bunun getir götürünü yapar.
Hadi ya.
Ama GoPro'nun da güzelliği şu, action kamera hareket ettiği zaman sıkıntı olmaz. Yani ikisi farklı amaçlar kullanılıyor.
Ya öyle tabii.
Yani mesela bununla çıktığın zaman bir ister istemez bir kamerayla çekim yapıyorum havası oluyor.
Evet.
Şimdi bazı yere girdiğin zaman adam dersen kamerayla buraya giremez.
Tabii.
Ama GoPro ile sıkıntı olmaz.
E tabii doğru.
Ama karanlık bir yere girdin GoPro ağlamaya başlar. Bu ağlamaz.
Evet.
Yarı yolda bırakmaz.
Evet. Güzel tanıtım oldu.
Tanıtım yapıldı.
<laughs> Harbiden.
Artık alırsın bunu.
<laughs> Artık almayalım.
<laughs> Hadi sekiz dolar.
Onların bize hediye etmesi lazım.
Değil mi? O kadar var.
Yani aynen ya.
Senin videolar izleniyor abi.
Ufong da ya. Şey şey Tuycen.
Aa, Ufon. <laughs> Ufon yine tanındı.
Şey şey ya.
<laughs>
Bak mesela yan taraftaki kaliteyle burası farklılaştı.
Tabii tabii bambaşka.
Değil mi?
Bambaşka.
Oyuncu sen geç bunu oyna.
Oyuncu geçmiş oynuyor.
Evet.
on bir bin dokuz yüz doksan.
dört yüz. Ama şey şu, şu set.
Set dört yüz dolar.
dört yüz dolar. Ama şu seti alırsan büyük ihtimalle dört bin dolar falandır.
Tabii büyük ihtimalle.
Tabii pahalı. Bu set pahalı.
Aa güzelmiş ama ya. Baksana.
Çok iyi değil mi?
Bu çocuk kalkmaz ki buradan.
Kalksın. Çocuk mu adam ya? Kalksa biz de oynarız ama.
Çocuk adam.
Oo, Xiaomi. Xiaomi. Türk, şey, Çincesi orijinal ismi Xiaomi.
Evet. Xiaomi.
Ee, şey demek, Xiao küçük demek, Mi pirinç demek. Ne oluyor?
Küçük pirinç. Minnacık pirinç anlamına geliyormuş aslında bu markanın ismi. Yani Türkiye'de çok kullanılıyor. O yüzden bir girelim bakalım buraya da. Ne oldu ya?
Çığlık çığlığa insanlar almak istiyor. Xiaomi'nin on iki Pro'su ee, yaklaşık dokuz yüz dolar.
<laughs> Her seferinde de böyle bir duruyoruz ya.
Tabii duruyoruz, hesaplıyorum.
Xiaomi'nin on iki Pro'su orada bir kilitleniyoruz ondan.
Hesapla. Ma- ma-
Şu an gördüğüm en pahalı model bu. Pro.
Tayvan'da çok ünlü bir tane şey var, oyuncu var. Onunla anlaşmışlar. Marka yüzü olmuş. Demek ki bu. Ve dikkat et bak şey. Yanlar biraz bombeli gibi, görüyor musun? Bak yanlar bombeli gibi.
Evet.
Sen biraz ekran böyle yana doğru. Hemen diyor indirim yapılır diyor. Bak bunu şu anda alırsan normalde sekiz yüz dolar. Hemen şu anda alırsan beş yüz dolar.
Oo, acayip bir indirim var.
Evet, üç yüz dolar indirim.
Yani atlayın uçağa, gelin hemen. Şunu alın gidin.
Vallahi çok indirim, hemen indirim.
Dehşet indirim ama. Hani öyle şey değil. Öyle yalandan kırk dolarlık bir indirim de değil ya.
Değil abi.
üç yüz dolarlık yani.
Direkt indiriyor. Bak bu da Xiaomi on iki, gayet ince. Arkasını göstereyim. Bunlar tabii güzel fotoğraf çekiyor.
Evet.
Bak elli megapiksel.
Redmi Pad.
Redmi Pad.
<laughs> Pad olacak illa ya.
İlla Pad olacak. iPhone yaptıysa o da yapacak.
Evet. iki yüz altmış dolar şöyle. Evet.
Bu on biri. Ya bu bile çok kişinin işini görür.
Evet. Tabii tabii. Çok ucuz ya.
Mis gibi.
iki yüz on dolar. Son modelden bir önceki model. Yani iPhone on dört değil on üç. Redmi on A yüz on dolar, yüz yirmi dolar.
Evet, yüz on dolar.
Tabii.
Bu da bir daha <laughs> bir numara daha düşüyor. Gitmiyor falan yok. Gayet akıyor yani, baksana.
Gidiyor gidiyor.
Gidiyor gidiyor, iş yapar.
<laughs> Sağa sola dönüyor yani.
Güzel. Şuna bak.
Oo, Game Throne.
Abi çok iyi. Masaj, masaj koltuğu ama
Oyun. Oyun masaj koltuğu.
Osim.
O Sim Singapur firması mı?
Singapur firması. Sağlık ürünleri yani masaj.
Hmm.
Sırt masajı ama tabii bir şey yapmışlar.
Oyunla birleştirmişler biraz. Böyle gamerların şeyiyle, istekleriyle birleştirmişler.
Aynen. Güzel olmuş ama.
Bence de güzel olmuş. İyi. Güzel ya.
Ben ilk defa görüyorum.
Kötü değil en azından.
Ya çok ilginç. Masaj ile oyunu birleştirmişler. sekiz yüz dolar falan.
sekiz yüz dolar.
Gınzi iyizi çembu. sekiz yüz dolar hepsi.
Takla mı attıracak şimdi?
Hayır, şey diyor.
He, çekebilirsin.
Hayır, görüntü alıyoruz diyor. Yani çalmayın diyor.
<laughs> Çalma.
O anlamda söylüyor.
Ben de şey sandım. Şunu görünce kamera özellikli.
Aa, bu şey. Kulaklık. Kulaklık. Buradan müzik. Kulaklara müzik geliyor.
Aa hadi ya.
Evet, kulaklık.
Oo, bunu nelerde kullanırsın ya? Bu çok acayip bir şey.
Evet.
Çok iyi.
Hmm.
Ben bir deneyeyim şunu. Bunun şeyi, sapı yok.
Wow. Fiyatını söyleyeyim mi hemen? iki yüz altmış dolar falan.
Bir bakabilir miyim?
Hmm.
Şu kenarlarından böyle müzik dinleyebiliyorsunuz veya ne dinlemek istiyorsanız onu dinleyebiliyorsunuz.
Yakışıklı oldun. Çok yakışıklı. Yakıştı.
Allah Allah.
Vallahi çok yakıştı.
Ne kadar? iki yüz altmış dolardı değil mi?
iki yüz altmış dolar. Ses kalitesi nasıl acaba?
Bluetooth'la
YouTube, dakika, Bluetooth. Tamam abi, bağlandın.
evet, bağlandık. Şimdi atıyorum sınavdayım. Sınavdan önce ben <laughs> ses kaydımı aldım. Sınavda da taktım gözlüğümü. Tabii bu gözlük olmaz. Güneş gözlüğüyle sınava giremezsin de.
Başladı mı?
Dinliyorum şu an. Şu an Barış Manço çalıyor içeride.
Ben hiç duymuyorum. Ben duymuyorum.
<laughs> Hadi ya.
O ne atayım daha? Hariyaya.
Oo. Şu an mesela sesi bayağı yükselttim.
Hiç duymuyorum.
Ses gelmiyor mu şu an sana?
Şimdi biraz geldi. Bu senden mi geldi? Bakacağım.
Barış Manço açtım.
Evet, Barış Manço. Sen, çok iyi.
Çok iyi ses. Oo, bayağı iyi. Dinlemek ister misin?
Ver bakayım, merak ettim. Abi kulaklıkları kulaklıkların vallahi kulaklıkları indirdi şeyinden.
Çok iyi değil mi? Bitti. Kulaklık devri bitmiştir.
Çok iyi.
E gündüz güneş gözlüğü tak işte. Hem güneş gözlüğü hem
Memleket nere? Kulaklık mı alırsın, bunu mu alırsın?
her türlü bunu alırım.
Ben de bunu alırım.
Dakikadan sonra bitmiştir. Kulaklık devri kapanmıştır.
Yemin ediyorum. Çok iyi. Hambane. Kısa kım oyam.
Yani hampam ne yani harbiden.
Kısa.
iki yüz altmış dolar falan, bence fiyat çok iyi.
Evet. Şey şey.
Aklınıza sınavda kopya çekmek gelmiş olabilir. Benim de ilk aklıma nedense o geldi.
O geldi. Benim aklıma gelmedi ya.
Sınavda. Benim ilk aklıma o geldi biliyor musun? Şeyi gördüm. Gözlüğün içinden kulaklık özelliğini gördüm.
Dedim bu.
Aklıma ilk gelen şey sınavda kopya çekmek oldu. Süperdi.
Senin sesin açtık. En son açtım ben duydum.
Süperdi. Düşünsene, Barış Manço'nun aklına gelir miydi? Bir gün Tayvan'da gözlüklü kulaklıkla dinlenecek.
Evet ve çok da böyle yani şey kalite de güzel.
Evet. Ya ne çok gamer var ya. Bakın yine gamerlar için böyle şahane bir ortam yapmışlar.
Tabii bu direkt olarak gamerlar için.
Gamer ortamı. Bakın burada da D J I'nin tamamen böyle kendi mekanı var.
Aynen.
Bayi direkt.
Ben buradan aldım. Bak bir de bak sıra sıra görüyor musun?
Oo, dronlara bak. Kuşlara bak, kuşlara. Hür kuş, özgür kuş, uçan kuş, uçmayan kuş.
Uçan kuş istediğini al. Hemen fiyatlar da şurada yazıyor.
D J I Mavic üç.
Klasik en Pahalılarından bir tanesi bin beş yüz Amerikan doları.
D J I Avata bu inanılmaz bir şey. Bu böyle böyle giden dronlar var ya.
这个是什么？表演的吗？
呃，这是穿越机，它可
Of, bu
Oo.
以做一些翻
acayip bir şey.
Ah.
滚啊特技，
Yeah.
Evet, takla atarım ben diyor.
üç yüz seksen.
戴着 V R 眼镜，Yeah，随随随
<laughs> Oo.
Dehşet bir şey.
Gözlükle.
Aa, gözlük, gözlükle kontrol ediyorsun.
bin yüz dolar.
Ya çok iyi aslında fiyatı, biliyor musun?
Hmm.
Fiyatı çok iyi. Bununla şey gidiyorsun, görmüşsündür videoları.
Biliyorum biliyorum, böyle dalacağım.
Böyle gidiyorsun, dalıyorsun, çıkıyorsun, hani dalların arasından geçiyorsun.
Evet. İşte sen paraşüt atlıyorsun, ben böyle arkadan seni takip ediyorum o tarz.
Evet. Heh. Öyle. Bundan alsan taşıyamazsın, götüremezsin.
Taşıyamaz.
Burada bence ya mesela benim gibi insanlar için en kullanışlısı D J I Mini üç Pro şu an için. Hem kaliteli hem bunun da fiyatı sekiz yüz dolar.
Sen ama bro.
Ya bende şundan vardı, D J I Mini iki vardı. Ben bunu düşürdüm. Ben bunu üç kere düşürdüm. Benim ilk, ilk drone'um buydu.
Nerede?
D J I Mini iki idi.
Nerede düşürdün acaba?
Ee, şeyde Karadağ'da düşürdüm.
Of.
Böyle artistik bir geçiş yapıyordum dalların arasından. Çat diye bir indi aşağıya.
Gitti.
Ormanın dibine indi. İndim içeriye, buldum. Ama kanadı kırılmış.
<laughs> Kanadı kırık kuşlar gibiyiz ayrı diyarlarda.
<laughs> Aynen öyleydi.
Mesela satın aldım, burada sana deniyorlar.
Drone'u denettiriyorlar.
Evet.
Çantaların bulunduğu bölüme geldik. Çok böyle güzel çantalar var burada.
iki yüz dolar.
Elektronikleri falan taşımak için mesela. iki yüz dolar mesela şöyle bir çanta.
iki yüz dolar. Güzel ama.
Sert oluyor bunlar tabii, böyle etrafı çok sert oluyor ki elektroniklerini güvenle taşıyabil.
Mesela adam söylüyor bak. Fotoğraf makineni koy, drone'unu koy, bilgisayarını koy.
Evet. İçine koyacağın malzemelerin belki altı yedi bin dolarlık olduğunu varsayarsan iki yüz dolar vermen gerekir.
Tabii. Mecbur. Böyle bir şey alacak. Suyun altında gitmek için. beş yüz dolar.
Evet, suyun altında gidiyorsun.
Evet, suyun altında işte bir, bir süresini götürüyor böyle.
Eğer hani ben böyle kayıtlar yapacağım falan diyorsanız GoPro'nun onu dokuzu falan da var. on biri almak zorunda değilsiniz yani. Ya ben mesela dokuzu öneririm. GoPro dokuz da içinde stabilizasyonu olan bir kamera. Güzel bir kamera. O da fiyatları tabii düşüyor ona göre. Ya burada herhangi bir şeyi arıyorum deyip de bu binada bulamama ihtimalin yok.
Yok.
Her şeyin bir de direkt kendi bayisi var.
Tabii canım.
Yani ya istediğin hangi markaya bakıyorsan, neye bakıyorsan onun orijinal markası var yani burada.
Orijinal bayisi var. Tabii canım.
Bayisi var. Şimdi biz yemek yemeye çıkıyoruz. Aynı binada bakacağız. En üst katta ne var?
Yemeğe daha sıra gelmedi.
Evet ya.
Bir tarafta hot pot, uzak doğu işi.
Aha.
Bir tarafta batı işi.
Yakın batı.
Yakın batı. İtalyan yemekleri de var. <laughs> Tam arada kaldık.
Ben geldiğimden beri sırf Allah ne battı ya.
Bir şey bas, bir şey bas.
Geldiğimden beri ben burada sırf Tayvan yemeği yedim. Daha hiç batı yemeği yemedim.
O zaman bir batı yapalım.
Vallahi <laughs> o, o, bu sefer o farklılık olacak bana.
Farklılık olsun mu? Gerçi. <laughs> Hani merak edenler mesela atıyorum iki kişi geldin. Yaklaşık kırk dolara doyuyorsun. Bence burası güzel olur bizim için.
Evet.
Bak makarnası var. Çorbası var.
Olabilir.
Bir soralım bakalım yer var mı?
两两个要稍等一下，要等一下。
Bekleyeceksin diyor. Öyle yok öyle diyor, giriş diyor.
Ee, hemen yok mu?
Biz baktık ortam biraz bize yer var gibi geldi ama yok dedi.
Şimdi mesela böyle yerlerin de hastaları oluyor.
Var.
Koleksiyon yapıyorlar çünkü, değil mi?
Aynen. Ya bunlar oynanacak oyuncak, oyuncak, oyuncaklar değil. Mesela şey One Piece.
Evet.
One Piece hastaları Türkiye'de de vardır. Şu küçücük oyuncak beş yüz N T'ye satıyorlar. Yani e, on beş on altı dolar.
on beş dolar, on altı dolar falan.
Ve oynayamıyorsun. Bunlar mesela üç dört dolar.
Koleksiyon işi. Tamamen koleksiyon.
Tamamen koleksiyon. Büyüdükçe bak şey Naruto.
Evet.
Naruto şu büyük olan yetmiş dolar.
Yaş büyüdükçe Naruto'lara geçiyorlar.
Tabii. Aynen. Fiyatlar üzerinde işte. O, o on dolar, yedi dolar, sekiz dolar.
Çılgınlık. Ufacık şeyler ya. Tanesi on beş dolar falan.
Tabii canım. Japon ürünü yani Japonların yarattığı animeler.
Evet.
Animelerin oyuncakları. Şunu alıp masaya koymanın bedeli yetmiş dolar.
yetmiş dolar.
Aynen. Şunu aldım masana koydun yetmiş dolar. Ve bunlardan adamlar elli tane yüz tane alıyor.
Evet.
Odaları dolduruyorlar. Ben almam. Ha, benlik değil mesela. Sen de almazsın.
Evet.
Türkiye'de de vardır hastalar ama bunlar çok para harcattırır insana. Küçükken şeyler vardı. Voltron falan vardı. Benim yaş, ha, e, yaşıtlarım bilirler.
He.
Şunlar bile bak fiyatları. on beş. Bak bunlar tamamıyla Japon animeleri. Bunu, Lego ama bunu kaç ayda yaparsın ya?
Lego.
on sekiz yaşında <laughs> dört bin, dört bin kırk dokuz parçadan oluşuyor.
<laughs> Artı on sekiz Lego. Evet.
Iron Man'in Hulkbuster. Ya zaten bu.
Artı on sekiz zaten. on sekiz yaşında başlasam bunu yapmaya yirmi bir yaşında falan bitirirsin.
E, elli, şimdi buna beş yüz dolar verirsin vermesine de onun getireceği çile
beş yüz doları verirsem on sekiz yaşına girdiğim anda bitiririm ben bunu.
beynini çok yorar. Ama inanılmaz da faydalıdır o yapabilirsen.
Evet.
Abo.
beş bin
Vallahi beş bin N T yüz elli dolar.
yüz elli dolarlık bir artık koleksiyon ürünü diyorum ben artık.
Tabii canım.
Oyuncak demiyorum bunlara. Oyuncak değil bunlar. Zaten burada Japon yenleri yazıyor.
Aşağıdakiler.
Bakın fiyatlarda Tayvan doları değil artık.
Evet, Japon.
Bayağı Japon yeni. Burada yaşayan Japonlara falan.
Tayvanlılar, e, gençler özellikle Japon kültüründen çok etkilenirler. Hani animeler, işte Japon, her şey Japon.
Hı hı.
Yani o Japonya'nın o entertainment business var ya, eğlence endüstrisi.
Evet.
İnanılmaz etkiliyor bunları. Çoğu şey zaten Japonya'dan geliyor ve fiyatları da yüksek.
Şimdi üst katta yer bulamayınca aşağıya indik. Food court var burada. Yani bir sürü böyle mekanın olduğu bir yer yapmışlar. Biz de şöyle bir yere geldik. Japon kültüründeki Teppanyaki. Böyle aşçılar hemen böyle önümüzde. İstediğin şeyi atıyorlar, yapıyorlar, kızartıyorlar burada. Bakalım sıra çok yoksa oturacağız burada.
Harika ya. Bekleyeceksiniz biraz dedi ama beklerken yemeğimizi söyleyelim.
Tamam. Hı, tamam.
Hazırlasınlar.
Hı hı.
Biz de sıra gelince oturur yeriz.
Evet.
Fried tofu söylüyorum. Ondan sonra omlet söyleyelim. Ondan sonra balık tavuk yapalım araya.
Evet.
Gayet yeterli bence.
Bence de. Şimdi şöyle menüsünü de göstereyim ben size. Mesela tavuk var bu şekilde file dokuz dolar.
Ya bunlar üç kişilik mesela. üç kişilik.
He, elli dolar.
altı yedi dolar doyasın.
Tabii.
Şöyle yumurtalar geldi. Bunları da pilavın üstüne atıyoruz.
Üzerine de soya sosu var. O kahverengi olan soya sosu.
Evet, soya sosu var. Şöyle de salata geldi şimdi.
Daha böyle sade, bulunması kolay, fiyatı pahalı olmayan bir balık türü.
Şöyle bir de tofu geldi. Pilav da chopstick'le yenir mi ya diyeceğim de yeniyor. Çünkü bu böyle hafif yapışkan bir pilav olduğu için çok gayet iyi yeniyor.
Bizdeki gibi tuz ve yağ yok. Direkt pirinç.
Ondan yapışıyor.
Aynen.
Gayet de yeniyor.
Tadı da güzel. Tayvan'da bu arada çok pirinç üretir.
Evet.
Güzel, kaliteli ve farklı pirinçleri var.
Lezzetli. Bayağı lezzetli. Yağ, tuz olmamasına rağmen lezzetli.
Tayvan'da geldi yanımıza, diyor ki Türkiye'nin diyor herhangi bir ihtiyacı varsa diyor bize söylemen yeter diyor. Yani Facebook'ta post yap diyor.
台湾这边的人都非常愿意帮助世。
Tayvanlılar bütün dünyadaki herkese, ihtiyacı olan herkese yardım etmek isterler. Yardım ellerini uzatırlar dedi. Ve diyor ki ben de burada olduğum için ismim de Ufong ya. Ufong dedi zaten bunun paylaşımını yaptı ve Türkiye'ye biz diyor yardım ettik. Ve olur da diyor ileriki dönemlerde yine ihtiyacınız olursa hani benim o, o sosyal medyamı biliyorlar, hani takip ediyorlar. Sen diyorlar bizlere söyle, bizler gene bir araya geliriz ve yardımcı oluruz. Zaten sonunda dedi Taiwan can help. O Tayvan'ın bir sloganı.
Evet.
好，谢谢，
Şey
Kesinlikle.
谢谢，谢谢。
şey şey şey. Adam geldi, ne ihtiyacınız var dedi ve gitti.
Evet. Aynen adam.
Bakın Centrent binasından çıktık. Gündüzdü. Şu an akşam oldu ya.
Girdiğimizde gündüzün, çıkışta akşam oldu.
Akşam oldu resmen. Yani içeriği bitirmemiz belki, yani videoda tabii siz biraz hızlandırılmış izleyeceksiniz. En güzel yanlarını izleyeceksiniz. Belki üç saattir içerideyiz.
dört saattir içerideyiz.
Ki <laughs> çoğu yere de bakmadık. Çoğu içeride bazı katları direkt atladık. Yani buraya geldiğinizde bir gününüz komple gidebilir.
Gider.
Haberiniz olsun. Ki gitsin de zaten. Bence çok iyi içerisi.
Arkada ara sokaklar falan var. Oralara gidemedik zaten. Gene daha o o çok çok.
Daha neler var değil mi? O zaman bu videoyu burada kapatalım. Umarım beğenmişsinizdir. Rıfat abinin de kanalını, Instagram'ını aşağıda zaten her videoda bırakıyorum birlikte yaptığımız.
Eksik olma sayende. Haydi görüşmek üzere dostlar.
Görüşürüz.
Herkese sevgilerle. Ben kaçtım. Şu araba tam.